Merhaba arkadaşlar, farklı bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bu doğumdan sonra çocuğun yanında olan plasenta arkadaşlar, eş olarak da tabir ediliyor. Bu plasentayı çeşitli temizleme işleminden ve yıkama işleminden geçirdikten sonra bunu çeşitli baharatlarla, zencefil, zerdeçalla, kurutma özelliği olan baharatlarla karıştırıyorlar ve pişirme işlemine tabi tutuluyor. Pişirme işleminden sonra parçalara ayrılıyor, robottan toz haline getiriliyor ve toz haline getirilen bu tozlar kapsülleme işleminden geçirildikten sonra kişilere servis ediliyor. Ve bu servis edilme tamamıyla güzellik ve estetik açısından insanları yenileme özelliğinden dolayı yaptığı söyleniyor. Bu tamamen bir sapkınlık arkadaşlar. Doğada hayvanlar plasentayı yediği söyleniyor. Bu bazı memeli hayvanlar evet bunu yiyor ama o hayvanların içgüdüsel davranışlarından ötürü bebeklerini, yavrularını koruma amaçlı diğer avcı hayvanların kokusuna gelip onu yemesin diye böyle bir uygulama yapılıyor. Ama günümüzde bu güzellik, estetik adı altında maalesef yapılıyor. Hatta bunun endüstrisi bile kurulmuş halde. Böyle şeyler Kur'an'da ve İslam dinine uygun olmadığını belirtmek kaydıyla böyle bir sapkınlıkları güzellik adı altında kullanmamamızı, aldığımız krem ve güzellikle alakalı kolajenlere dikkat ediyor olmamızı önemli rica ederiz.